Sahabiler de böyle hayırda yarışırlardı. Birbirlerini geçmek için. Ama bunu bir hasetlik, bir fesatlık, birbirlerini ezmek için yapmazlardı. İşte şu işi ben yapayım, şu hayrı ben yapayım. Sahabinin zenginleri defalarca kere sıfır, sıfıra düşecek kadar, evlerinde hiçbir şey bırakmayacak kadar İslam yolunda harcadılar. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz yedi kere malını sıfıra bağışladı. Mal aldı yedi kere. Yani aldı derken çalıştı kazandı, çalıştı kazandı. Abdurrahman bin Avf dört beş kere sıfıra kadar bağışladı malını. İslam yolunda Allah rızası için. Hazreti Osman Efendimiz defalarca malını bağışladı. Savaşa giderken orduyu tek başına donattı. Bir orduyu donatmak demek öyle üç liralık beş liralık mesele değil. Bir orduyu donattı. Yahudiler Medine'de hakimdi. Müslümanlara tabi eziyet etmek istediler. Kuyu vardı, kuyu. Müslümanların su alması gereken belli bir mesafede kuyu vardı. Yahudinin biri satıyordu onu. Müslümanlar talip olunca fiyatı beş on katına çıkarttı. Hazreti Osman gitti o kuyuyu satın aldı. Müslümanlara da bağışladı. Sahabiler böyle yarışırlardı birbirleriyle. Savaşta en önde olmak için yarışırlardı. Küçücük sahabiler on beş on altı yaşında. on beş on altı savaşa gelmek için sıraya girerlerdi. Araya saklanırlardı. Şimdi askerden kaçmaya çalışıyor. <laughs> Ondan sonra Kanuni'nin efendim üç bin tane cariyesi varmış diye adamın arkasından sövüyorsunuz. Sen de yetmiş iki yaşında savaş meydanında şehit olsaydın, senin de beş bin tane olsaydı. Şimdikiler parayla askerden kaçıyorlar, bir şey yapıyorlar, rapor alıyorlar, çürük alıyorlar. O zamanın sahabiler on beş yaşında, on üç yaşında delikanlı, sakalı yok, araya kaynıyor ki savaşa gitsin diye. Yakalanırlarsa çekil sen, sen küçüksün diyorlar. İsmini unuttum sahabinin, parmaklarının ucuna kalkıyormuş böyle, boyu, boyu diyor yüksek görünsün. Efendimiz çıkarıyormuş, öbür soranın ucundan bir daha giriyor. Bir daha çıkarıyorlarmış, bir daha. Demiş hadi gel madem bu kadar sen şehit olmaya meraklısın. Diyor ki bunu anlatan sahabi, o delikanlı için, sahabe efendimiz için yürürken böyle kılıcı yere toprağa çiziyormuş. Yere sürtüyor kılıcı. Boyu yetmiyor kılıcı taşıyacak. Savaşmaya gidiyor. Neden? Hayır yolunda yar- yarışmaya gidiyor. Adama bak adama. Sahabi efendimiz bu. Adam bunlar adam. Ya hoca sen ne biçim konuşuyorsun? Adam diyorsun sahabiye diyor. Ya adam olmak kolay mı? Kur'an'da ne diyor? Evveli gün arabada çıktı o ayet. Öyle adamlar var ki diyor. O da gene bir hafızın dönüşü ama gelmedi. Uhud, Uhud şehitlerini anlatıyor ayet. Öyle adamlar, racul kelimesi geçiyor. Racul kelimesi geçiyor.
Ricalün diye geçiyor değil mi? Siz şimdi kamerayı kurdu diye benim yardımcım zannettiniz. Adam üç kere Molla Cami bitirmiş, icazetli alimdir ha yani. <laughs> Ondan ben bilmediğim şeyleri tamamlamak için alimlerle geziyorum böyle. <laughs> Şimdi kamerayı zorla kurdu. Şurada kurdele kesilmese ben kurdurmam ona da. Hocamız büyük hoca. İşte böyle hemen ben alim hafız burada tutarım bir tane alim hafiz. Eksiğimi kapatsın yani. Allah razı olsun. Hakiki mümin neydi? Birbirinin elinden, dilinden değil mi? Emin olandı. Yüzüne gülüyor adam. Arkandan kuyunu kazıyor. Neden? Ön planda diye. Onun hayrının kendisini geçmesinden rahatsız adam. Biz kimi misal alacağız hayatımızda? Peygamber Efendimiz Aleyhisselam. Sahabileri emsal almayacağız mı kendimize? Onlar böyle mi yapmışlar? Birbirleriyle itişmişler, kakışmışlar mı? Hazreti Osman gelmiş, ne kadar malını bağışladın? Şu kadar bağışladım. Hazreti Ömer gelmiş radıyallahu anh Efendimiz. Ne yaptın? Ya Resulallah üçte birini eve bıraktım, üçte ikisini bağışladım demiş. Hazreti Ebu Bekir gelmiş, sen ne bağışladın demiş. Malımın tamamını İslam'a bağışladım, eve bir şey bırakmadım. Allah ve Resulünü bıraktım demiş. Hazreti Ömer kıskanmamış Hazreti Ebu Bekir'i. Gıpta etmiş, gıpta etmiş. Kıskanmakla gıpta etmek arasında dağlar kadar değil, galaksiler kadar fark var. Kıskanmak ne demek? Onda olmasın ya, niye var onda? Bende olmalıydı. Onu ben geçmeliydim, ben yapmalıydım. O niye yaptı ya? Tüh ya diye onun yaptığı işe dil uzatmak. Gıpta ne demek? Ulan arkadaş ne güzel yaptı be. İnşallah ben de böyle yapabilirim. Ben de onun gibi olabilirim. İnşallah ben de böyle başarılı olabilirim. Bu kadar hayır yapabilirim. İşte bu demek. Ama bakıyorsun görev arkadaşınla problem var. Bakıyorsun bilmem kimle imam arasında, bakıyorsun müdürle şef arasında, bakıyorsun memurla e, amir arasında. Bir sürü, her kurumda böyle. Her kurumda böyle. Aslında diyecek, demek istediklerim var da şimdi demeyeyim, misafirim burada. Onları kendi camimde anlatırım inşallah. Şimdi içimden geçenleri, ne demek istediğimi anlayan anladı yani. Evet.